Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Kıymetli kardeşlerim, biliyorsunuz insan akıl sahibi bir varlıktır. Lakin akıl sahibi olmasından ötürü bu demek değildir ki onun aklından ortaya çıkan her şey akla uygundur, gerçekten doğru bir düşüncedir denilemez. Bazen insan akıl sahibi olmasına rağmen gerçekten akla aykırı, eşyanın vakasına veya tabiata aykırı fikirler ortaya koyabilmektedir. Buna bir misal vermek istiyorum. Malumunuzdur, insanlardan bazıları Allah vardır demekte ve kendilerince delil getirmekte ve yoktur diyenler de kendilerince delil getirmektedir. Bizler şunu çok iyi biliyoruz ki Allah subhanahu ve teala bir zamanda hem var hem de yok olamaz. Ya vardır ya yoktur. Dolayısıyla bu iki görüşten bir tanesi çürüktür ve bunların getirmiş olduğu delil diye getirdiği argümanların hiçbirisi delil değildir. Müslümanlardan bazıları Allah vardır çünkü bakın gökte Allah yazıyor, ineğin üzerinde Allah